Oyunların uzunluğuyla ilgili konuşmuşken günümüzde oyunlar çok kısa. Oyunlar çok fazla kısa oyunlar çıkıyor. Oyunlarımız çok kısa artık, uzun metrajlı demo gibi. Ama oyunlar artık o kadar çok sinematiğe döndü ki, o kadar çok ara videolar, sahneler var ki yani 3-4 saatlik bir oyunun zaten ara sahnesi, giriş sahnesi, ilk konuyu anlama sahnesi, tutorial bölümü, eğitim bölümleri falan derken zaten 2-3 saat gidiyor. Asıl oyun ondan sonra başlıyor. Tam başlayacak derken yerde oyun bitiyor. Ne kadar teknoloji yükselirse grafik teknolojisi olarak da kaplamalar, detaylar, işte biz oyuncu olarak o kadar fazla detayı görebiliyoruz. Bu sefer detayı görmeye başlayınca en ufak hatalar bizim gözümüze batmaya başlıyor. O yüzden yapımcıların işleri daha zor aslında. Yapımcılar bu sefer ne yapmaya çalışıyor? Ellerindeki imkanları mümkün oldukça fazla kullanarak çok daha fazla detay üzerine çalışıyorlar. Bu da onların yapım sürecinde hem maliyet hem de zaman açısından büyük kayıp oluyor arkadaşlar. Kısa dediğim oyunlar bunlar. Yani 4-5 saatlik oyunlar gerçekten kısa ama biz eskiden arkadaşlar yani 90'lı yıllarda 2000'li yıllara kadar oyunlar gerçekten uzundu. Yani 15-20 saatten aşağı deneyim sunmazlardı. Bu zaman da hem de bu kadar sık da oyun çıkmıyordu. Daha keyifli oluyordu. Şimdi her ayda bir oyun çıkacağına, iki oyun çıkacağına eskiden öyleydi. Şimdi tabii ki teknoloji gelişmesiyle ve çok fazla oyun firmasının açılmasıyla da ilgisi var bunun. Ne yaptılar arkadaşlar? Artık her salı veya cuma günleri biliyorsunuz oyunlarda çıkış günleri. Haftada birçok oyun çıkıyor. Onlarca oyun çıkıyor. Bunların tabii birçoğu da kalitesiz de oluyor çoğunluk olarak. Call of Duty 3 saat, 4 saat oyun 800-850 lira, hatta pound cinsinden falan Euro'dan mı alınıyor Battle.net'te? 800 lira, 900 lira arkadaşlar 3 saatlik bir oyun için çok çok fazla. Çok fazla. Zaten bir de diyorum ya size, iki aksiyon tık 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 iki aksiyon yapıyorsunuz. İki aksiyonun dışında ara sahneler, hikaye, giriş, çıkış, sonuç, kapanış derken o 3 saatten bir şey de kalmıyor geriye. Şimdi madem sen o kadar izleyeceksen, o kadar 850-900 lira o kadar heyecan kazanacaksan yani alacaksan o zaman film izlersin. Güzel Blu-ray kirala ya da Blu-ray al, satın al, koy izle. Ha şu var, online tarafı tamam. Hatta birçoğu sadece online için alıyor. Zamanında ben de o tayfadandım. TR7, Türkiye 7. takımındaydım 2000'lerin başlarında. O zaman zaten şeyi düşünmüyorsunuz artık. Oyun kısaymış uzunmuş düşünmüyorsunuz. Hatta birçok arkadaşımız alır online'a, direkt online'a başlarlar. Hiç single'ı bitirmeden bir sonraki seneki oyuna geçerler. Hiç single'ı hiç açmadan. O durum. Ne yazık ki sistem böyle. İlk fiyatlar 700 lira olmuştu ya, şok olmuştuk bundan birkaç ay önce. O zaman arkadaşlar 700 artık 700 lira bile şu anda bize bir şey değil yani. 700 lira normal geliyor artık. Hani 700 lira oyun ya, 700 lira zaten oyun. Önemli değil. Şu anda o şekilde geliyor bize. Halbuki oyun 800 lira 900 lira çıktı. Hatta geçen gün bir Left 4 Dead'i yapanların yeni oyunu var ya. Neydi adı? 999 TL fiyatıyla birlikte şimdi PlayStation Store'da çıktı. İnanılmaz bir fiyat. Bakalım ne olacak. Hatta 700 lira oyun mu olur videosunda onu diyecektim. Bize Euro'dan giriyor ya arkadaşlar. Bizim şeye oyuncular Euro'dan girdiği için demiştim. Hatta Euro'dan girmesin bize demiştim. Her şey bize giriyor arkadaşlar Euro'dan. Back 4 Blood 999 TL fiyatı var arkadaşlar. Back 4 Blood'un 999 TL fiyatı var ki bu zaten 3A bilene tam bir oyun diyemeyeceğimiz co-op tabanlı bir oyun. Ama arkadaşlar ne kadar iyi geliştirme yapmış olurlarsa olsun ne yapmış olabilirler ki? 1000 liraya, 1000 lira çok fazla.
6 oyun fiyatına neredeyse PS5 dijital alıyorsunuz. Oyuncuda ana hedef ne olması gerekiyor? Oynayacak bir platform değil mi? PC olabilir, bilgisayar, oyun bilgisayarı, işte bir konsol, Xbox olabilir, PlayStation olabilir. Bir hardware'e ihtiyacınız var. Oyuncu eskiden harçlıklarını biriktirirdi, makine almak için çabalardı. Yani oyunu nasıl alacağım diye düşünmeye girmezdi. Onu zaten bir şekilde bayram harçlığıyla, gündelik harçlıklarını para birikti alabiliyordu çocuklar. Şimdi bana söyleyin arkadaşlar. Çocuğa hadi çocuk konsol almak zaten hayal oldu da artık da. Hadi konsolu aldı ya da oyun bilgisayarını aldı. Oyun olmuş 800 lira, 900 lira, 1000 lira. Nasıl olacak? Yani çocuk, ben öyle bir çocuk bilmiyorum yani. Yani vardı tabii ki, yani herkesin ekonomik durumu farklı ama hani 1000 liraya oyun alacak, o harçlıklarını biriktirip 1000 liraya oyun alacak çocuk <laughs> o artık çocuk değildir. Artık o aile ferdi olmuş. Kendi evini bile kurabilecek bir çocuk olması lazım. 10 euro yaptılar evet. Next Gen'de zaten açıkladılar arkadaşlar. Sadece euro olarak değil, tüm para birimlerinde 10'ar dolar, 10'ar euro fiyat arttırımı olacak. Ama bizde nedense ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir örnek vereyim size. Bakın 10 dolar fark ediyor ya, 10 euro fark etmiyor mu? Size bir tane oyun örneği vereyim. Oyunun adı Hitman. Bakın Hitman'in PlayStation 4 versiyonu 307 liradan çıktı. 300 liradan çıktı. PlayStation 5 versiyonunda kaç paradan çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? 499 liradan çıktı. Hadi buna ne diyeceksiniz bana? Bunun açıklamasını yapar mısınız ya? Bir fikri olan varsa abi sen hesabı yanlış yapıyorsun. Bir yerde sen yanlış yapıyorsun. Benim düşüncem abi sen bir de şu açıdan bak diyen varsa lütfen bana buradan chatten yazarsa. Yazın arkadaşlar, ben anlamak istiyorum ya. Bütün dünyada 10 euro, 10 dolar para birimiyle fark olan mevcut jenerasyonla Next Gen arasında bir para çıkardılar ya 10 euro. Ya sen neresinden baksan 10 euro ne kadar olabilir ki yani? 10 euro, 10 euro hani kuru kaçtan hesaplıyorsun abi? Kuru 20 liradan mı hesaplıyorsun euronun kurunu? Nasıl 200 lira fark olabiliyor? PlayStation 4 ile 5 versiyonu arasında nasıl 200 lira fark oluyor? Ve bu arkadaşlar dükkandan bir şeyde bahsetmiyorum size bunun fiyatını. Bir oyun market olur. Orada fiyat biraz aşırıdır. Ondan bahsetmiyorum. Resmi dijitalde arkadaşlar satın aldığın zaman PlayStation 4 ile 5 arasında 192 lira mı ne fark var ya? 200 lira fark var. Nasıl oluyor yani? Aynı oyun PS4 versiyonu PS5 versiyonu. İşte neden? Çünkü PlayStation 5 sattılar ya arkadaşlar. 5'e oyun yok zaten, alacak adam ne yapacak? PlayStation 5 varken elinde gidip PS4 versiyonu mu alacak? Çünkü adamın verdiği paraya yazık yani. O makineye yazık. PlayStation 5'te PS4 oyunu mu oynayacak? Ama ne yazık işte böyle. PS4'ü alıyor, PS5 versiyonunu oynayamıyor. Nasıl yapmışlar? Güzel ayar çekmişler değil mi? Harika ayar çekmişler. Yani şöyle bir şey, oyununa göre değişiyor. Bazı oyunlar var. Elimdeki PS4 oyunlarının kimisi PS5 versiyonu geldi. Mesela işte Rainbow Six Siege'de PlayStation 4 versiyonu almıştım ben. PlayStation 5 versiyonu tamamen Next Gen bak. Update gelmedi. Onu siliyorsun. PS5 versiyonu farklı bir gigabyte'da, farklı grafik tekstürleriyle. Yeni Next Gen versiyonu Ubisoft ücret almıyor bundan. Ama bunu yapan firmalar çok az arkadaşlar. Bunu Sony bile bize yaptı yani. Spider-Man'de, Spider-Man PlayStation 5 versiyonu da değil. Spider-Man'in PS5 Remastered geçişi parayla. Abi bu nedir ya? Bu kadar olmaz yani. Abi bu oyuncu nereye kadar dayanacak artık? Gerçi dünyada abi oyunculuk o kadar zor değil yani. Çünkü bizde dövizle girdiği için bize pis giriyor. Sıkıntı var yani bizde.
PS4'teki oyunlar PS5'e koyduğunda PS5 versiyonu ücretsiz veriyor ama her firmada değil. Yani firma şunu demiyor. Ben size PS4 versiyonunu aldıysanız PS5'e ücretsiz veriyorum. Aynı oyunu ücretsiz veriyorum. Firma diyemiyor bunu. Yani bizim Sony diyemiyor bunu. Tamamen yapımcıya bırakmış. Yapımcının insafına kaldı yani. Yapımcı yani acıma duyguları varsa <laughs> acıma duygusu varsa yapıyor. Firmaya bağlı. Firma da bize bağlıyor. Biz kime bağlayacağız? Biz de kimseye bağlayamıyoruz. <laughs> Tamam da şimdi PlayStation 5 exclusive oyunlar çıkacak. Ne yapacağız? Makineye vermişiz. Abi 8300 lira. Ya ben hala hayal gibi. Ya şu an inanamıyorum arkadaşlar ya. Ben şöyle, biz ne biçim şeylerden konuşuyoruz? Rakamlara bakar mısınız? 8300, 9000, 8000, 7500 konsol fiyatı. Konsol fiyatından bahsediyoruz. Vallahi yazık ya. Adamlarda hep aynı birim. Adamlarda fiyat değişmiyor ki. PlayStation 6'nın bile fiyatını biliyor şu anda yani. Neredeyse en fazla hani 50 dolar aşağı 50 dolar yukarı yani. PlayStation 6'nın bile parasını alıp kenara koyabilir. Sen şimdi PlayStation 6'nın parasını misal 600 dolar. Bugünden 10 bin lira koy kenara, tamam mı? 10 bin lira koy. PlayStation 6 çıktığında bakalım o para ne oluyor? Zaman makinesine koy. O parayı bir yere tut. 10 bin lirayı. Bak bakalım PlayStation 6 aldığında sen alabiliyor musun 10 bin liraya? PlayStation 6'nın fiyatı 20, 20 yani 20, 25 o civarda olacaksın. <laughs> Şimdi bazı arkadaşlarım abarttın abi falan diyorlar değil mi? Bunu yazın kenara bak. Bu videoyu kenara çekeceğim zaten. <laughs> PlayStation 6 bakalım kaç para çıkacak. Yani benim tahminim 20 bin lirayla ya da 19.999 ile. Yani daha da fazla olur da. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben size örnek veriyorum. PlayStation 4 çıktığında 1599 liraydı. Bakın. Yani 20 bin lira iyi rakam yani. İyi tahmin. Bakın söylüyorum. Adını söylemeyeceğim çünkü reklam olmasın. Turuncu renk var ya zincir mağaza. Gittim oradan aldım geldim PlayStation 4'e. İlk çıkış günü. Şimdi ben PlayStation 5'i ilk çıkış günü aldım arkadaşlar. 8300 lira. Oturun hesabını yapın. Ben ilk çıkış gününden bahsediyorum. Bakın şu anda ilk çıkış günleri makinenin bundan 5-6 sene sonra. 5-6 sene sonra 20 yani 20'ye alım yani 20'ye ben alınacağını sanmıyorum. 20, 20, 30, 30 bin lira falan olacak. Ona göre elinizdeki makinenin kıymetini iyi bilin arkadaşlar. <laughs> Şakası yok ha, yemin ediyorum. Makineye falan bir şey oldu mu Allah korusun. Tamam. Yanında şey verecekler yakında. Makineyi verirken böyle sakinleştiriciler bilmem neler. Abi hayat sigortası ister misin? Şu anda arkadaşlar bize soruyorlar ya, konsol alırken abi sigorta ister misin diye. Yani konsola ekstra sigorta yaptırmak ister misin? 200 lira 300 lira. Şimdi şeyi soracaklar. Abi konsol alırken hayat sigortası ister misin? Hani bir şey olursa kalbine falan iner. Hani sana bir şey olmasın abi misali. Oyunculara zor dönemde zaten şu anda ama daha da zor dönem bekliyor. Umarım her şey tek bizim ülkemiz için değil arkadaşlar, bütün dünyada bir sıkıntı var biliyorsunuz. Pandemiyle ilgili bir ekonomik gerçekten zor bir dönem var. Umarım bütün dünya için güzel günler tekrar geri gelir ve biz oyuncular için her şey güzel olur. Tüm insanlık için tabii güzel olur ama hani biz oyunculuk açısına baktığımız için şu anda.